Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize ve üzerimize olsun. Neredeyiz? Cennetil Mualla kabristanındayız. Tam karşımızda ağaçların olduğu yerin altında yiğitler yiğidi annemiz Hazreti Hatice annemizin kabridir. Geldik elhamdülillah. Fatiha ve ihlaslarımızı okuyacağız. Hazreti Hatice annemiz malını, mülkünü Allah ve Resulü uğruna veren, ümmet için çabalayan, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme malıyla, mülküyle hizmet eden, Allah'ın sevdiği ilk inanan kadınların ilki, Allah'ın övgüyle bahsettiği, Allah Resulü'nün en çok sevdiği eşlerinden bir tanesi Hazreti Hatice annemiz. Allah Celle Celaluhu şefaatlerine ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Cennet-i Mualla'dan selam aleyküm.